Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere güncel internet hızlandırma videosu çekeceğim. Haydi geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle aygıt yöneticisinizden e, internet driver'ımızın güncel olup olmadığına bakınız. Buraya da nereden gireceğim diyorsanız arkadaşlar, bende Windows on birin son sürümü var. Bu bilgisayardan bu bilgisayara girip arkadaşlar bu boşluk siyah olan yere sağ tık özellikler diyerek sağdan aygıt yöneticisi yazıyor. Buraya bakıp basıp ağ bağdaştırıcıları var. Buradan en üstteki driver'ını sağ tıka basıp sürücü güncelleştir diyerek güncelleştirebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar ise sağ altta bulunan e, ses, e, sesin ses simgemizin hemen solunda olan internet simgemizin olan sağ tıka, ona sağ tıka basıp ağ ve internet ayarları öğesinin açına basıyoruz. Ve buradan ise arkadaşlar bağdaştırıcı seçenekleri değiştir var. Buna bastıktan sonra karşımıza Ethernet çıkıyor. Arkadaşlar ben e, Ethernet'le bağlanıyorum. Siz eğer Wi-Fi ile bağlanıyorsanız da burada Wi-Fi ile çıkar. Ona sağ tıka basıp özelliklere basıyorsunuz. Ve buradan Q Q Q O S paket zamanlayıcısına basıyoruz arkadaşlar. Bunu buradaki tiki, bunu üstüne basıp buradaki tiki kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar arama yerine ya da Windows R tuşuna basarak buraya gpedit nokta M S C yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan şablondan buraya büyüterek yönetim şablonlarına giriyoruz. Ve buradan Network'a gidiyoruz arkadaşlar. Ve buradan ise Q O S paket Scheduler var bak. Buna giriyoruz ve burada arkadaşlar Limit Receiver Bandwidth yazıyor. Buraya bastırdıktan sonra arkadaşlar Enabled'dan seksen sıfır basıyoruz arkadaşlar. Ve Apply OK diyoruz. Arkadaşlar ben de İngilizce, sizde eğer Türkçe ise siz yine yaptığımın aynılarını yapabilirsiniz. Buradan sonra arkadaşlar yapılanlara basıyoruz ve devam etmek istiyoruz. Gelişmişe bastıktan sonra arkadaşlar Advanced E E E üç tane E var. Bunu Disabled yapıyoruz. A R F Offload, bunların hepsini Disabled yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki şeyler internetimizin arkada yediği şeyler. Mesela pinginizin anlık çıkma sorunu veya arkada download'ınızı, upload'ınızı yediği şeyler arkadaşlar. Flow control arkadaşlar, bunların hepsini kapatıyoruz. Gigabit Light, bunları hepsini kapatalım arkadaşlar. Yeşil internet.
I P v dört check on offload arkadaşlar, bu e, disabled'da kalsın. Bunu sakınlıkla oynamayın. Buradaki arkadaşlar large send offload V ikileri kapatın lütfen. I P dört ve I P altıları. Arkadaşlar maksimum number of R S S Q S S dörtte kalsın. Sizde bu hangisi en yüksek varsa, en yüksekte varsa arkadaşlar onu seçin. Network adresi arkadaşlar yok. Neyse offload enabled'da kalacak. Priority V LAN Priority V LAN enabled'da kalacak arkadaşlar. Buradaki Receive Buffers beş yüz on ikide ve Receive Site Scaling'de enabled'da kalacak arkadaşlar. Shutdown Wake Online enabled'da kalacak. Speed Duplex'te buradaki arkadaşlar sakınlıkla half duplex, yani ikili yapmayacağız, tam tam duplex, yani en üstteki bir nokta gigabit olan full, yani tam duplex yapacağız. Buradaki T C P checksum'ların hepsini kapatıyoruz. Buradakiler çok önemli arkadaşlar. Şu arkadaki transmit buffer'sı ellemiyoruz. Buradakileri yine bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Siz benden bakarak yapabilirsiniz. Bu alttaki üçünü ise arkadaşlar hepsi enabled'da kalacak. Bu en sondakisi on megabit'te kalacak arkadaşlar. on megabit'te kalacak arkadaşlar. Burayı da yaptıktan sonra internetiniz gidip gelecek. Çünkü kendini tanıyacak arkadaşlar gördüğünüz üzere. İnternete tekrardan bağlandınız diyor. Ve şimdi tekrardan internet sağlayıcımızdan hmm, bakalım ne kadar artmış, ne kadar azalmış veya. Şu anda azalmasının sebebi arkadaşlar Discord'da aynı zamanda yayındayım.
Bedroom, seven little charts, can't be right. Call my brother, he in prison doing time, but we alright. Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the thirty-five. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere beş ping, yirmi iki download ve beş nokta yetmiş bir upload'ım var. Arkadaşlar ben normalde internetime doksan beş lira para ödüyorum. Gördüğünüz üzere upload'ımın ne kadar arttığını görebilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız altta yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, seviliyorsunuz.